Minik Seram'dan herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber sohbet tadında bir video yapmak istedim. Bu videonun içerisinde en beğendiğim on kaladyumdan bahsetmeyi planlamıştım. Ama bu on kaladyumu seçmek benim için çok zor oldu ve fark ettim ki benim için beğendiğim kaladyumlar dönem dönem değişiyor. Kiminin bir yaprağı sayesinde o gün mesela en çok onu seviyorum. Ertesi gün başka bir şey oluyor, diğerini daha çok seviyorum. Ama bir şey var ki ilk üçüm asla değişmiyor. Ee, sırayla bahsedecek olursak, yani bu ay, bu dönemde e, en beğendiğim on kaladyumdan biraz bahsetmek istiyorum sizlere. Genellikle resimler kullanacağım. Sol, benim sol tarafımda, sizin ise sağ tarafınızda. Çünkü bitkinin, yani kaladyumun tam formunu görmenizi istiyorum. Şimdi ondan geriye gidecek olursak, on, e, şunu söyleyeyim ki ilk üç hariç diğerlerini rastgele konumlandırdım. Hani dördüncü, beşinci falan dedim ama aslında dört beş diye değil. Hepsi eşit gibi bir şey. on numaradan bahsedecek olursak on numaram Caladium Raspberry Moon. Raspberry Moon'u hemen şu tarafa koyuyorum. Elimin üstüne, hatta şöyle elime eğeyim. Muhteşem kırmızımsı, orta kısmı kırmızı. Hatta çok güneş aldığı zaman kan kırmızısı. Dış taraflara doğru yeşilleşen muhteşem bir kaladyum gerçekten. Az güneş aldığı zaman Seafoam'la çok benzetiliyor. Hatta e, az güneş aldığı zaman çoğu kişi bu Seafoam değil mi diye soruyor. Aralarındaki farktan bahsedecek olursak Seafoam daha pastel tonlara sahip. Dış kısmı Raspberry Moon'a göre biraz daha e, yeşili pastel kalıyor. Daha sarımtırak bir yeşili var. Orta kısmı açık pembe. Ona göre Raspberry Moon daha kırmızı ve dış kısmı daha yeşil. İkisini yan yana koyuyorum. Farkı siz de görebilirsiniz. dokuz numaraya gelecek olursak, dokuz numaranın ismini söylemeyi daha çok seviyorum. <laughs> Caladium Caroline Whorton. Gerçekten çok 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 tatlı. Çilek gibi, aynı. Çilek sever biri olarak da. Yani böyle e, yaprağındaki pembeliği olsun, aralarındaki karışıklığı olsun, muhteşem bir forma sahip. Onu da hemen bu köşede görebilirsiniz. Harika gerçekten. Bir de e, ilk dönemin başlarında muhteşem bir şekilde gelişim gösterdi. Ve o yüzden bu dönemin en sevdikleri arasına girmeyi başardı.
sekiz numarada Caladium Rosebud var. <laughs> Rosebud'u bu ara seviyorum. Hemen şurada. Küçük olduğu için videoya eklemeye karar verdim. Çünkü onu bu ara böyle sallamaya bayılıyorum. İlk geldiğinde iki üç yaprağı falan vardı bunun. Hatta annem ölecek diye bayağı bir <laughs> diretiyordu da soğanlı bildiğiniz üzere sağlam olduğu sürece coşuyorlar ki öyle coştu ki gerçekten bunu ben de tahmin etmedim. Yani bu kadar büyüyeceğini tahmin etmemiştim ve gelip gidip onu böyle böyle sallamadan kendimi alamıyorum. O yüzden bu ayın en sevdiklerim arasında Rosebud kesinlikle var. Hemen onu da buraya koyalım. <laughs> Evet, yedi numarada Caladium Autumn Beauty var. Ee, Caladium Autumn Beauty benim aslında geçen yıl istediklerim arasındaydı. Bu yıl kavuşmamız nasip oldu. Çok güneşte zaten biraz daha kırmızımsı sarımsı yapraklara sahip. Zaten isminden anlaşacağı gibi sonbahar güzelliği ve sonbahar seven biri olaraktan ona hayır demem imkansızdı. Hemen o da şurada biraz daha şu an yeşil yapraklara sahip. Hatta biraz daha öne getirecek olursam şurada. Ee, normalde daha turuncumsu sarımsı yapraklara sahip. Bu ara çok güneş yaktığı için ben onu biraz geriye aldım. O yüzden daha yeşil gözüküyor. Damarları kırmızı. Bir de e, ben de bunun e, iki, iki tanesi var gibi. Daha doğrusu bir tanesi çilli gibi. Onun da resimlerini koyacağım size. Daha net gözükmesi için. Mesela bu normalde bu çiller bu kadar belirgin olmuyor. Şu formlarda oluyor ve biri çilli gibi. Yani çok tatlı. altı numarada ise Caladium Candidum var. Candidum aslında White Christmas'ta çok fazla karıştırılıyor. O da hani karıştırılan başka kaladyumlardan bir tanesi. Bizim tabirimizle yeşil damarlı beyaz kaladyum. İkisinin arasındaki fark White Christmas'ın ana damarlarının dışına çıkan kısımlarında da yeşil damarlarının olması. Candidum'da böyle bir şey söz konusu çok olmuyor. Daha beyaz, daha büyük yapraklar ve aralarında beyazlıkları çok net belli oluyor. Damarları yeşil. İkisinin farkını görebilmeniz için onu da ekliyorum. Yani şurada gördüğünüz Candidum, burada gördüğünüz White Christmas. White Christmas biraz daha yeşil kalıyor. O yüzden bu ayki favorilerimde Candidum var. Ama ikisini de tabii ki seviyoruz. beş numarada Tricolor var. Tricolor benim küçüklükten, yani küçük boydan yetiştirdiğim ve gerçekten büyük yaprak aynı yıl içerisinde hani şu kadarcık bir yapraktan şu kadar boya gelmişti. Yani hızlı büyüme gösterdi. Birbirlerine benzer çok fazla tricolor var. Zaten genelde bunlar bicolor diyorlar. E, Tricolor'ın e, bu dönemki Olan favorim. Alacalı olanı. Yani alacalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü o beyazlıkları köşesinde genellikle bulunmuyor ve her yaprağın belli başlı bölgelerinde beyazlıkları var. O yüzden beş numaram kesinlikle tricolor. dörtte ise Caladium Red Hybrid var. Red Hybrid hemen burada. Aslında bunun o kadar çok fazla ismi var ki. Mesela Brandywine diyorlar, Danastri diyorlar, Festivia diyorlar. Yani size kalmış. Ben yeşil damarlı kırmızı <laughs> kaladyum demeyi tercih ediyorum. Bunun e, çok farklı farklı kombinasyonları, farklı varyasyonları var. Hemen şöyle sıralıyorum. Hepsini gerçekten çok seviyorum. Eğer bu ilk üçümün dışında bir dört seçecek olursam büyük ihtimal Red Hybrid olurdu. Çünkü beni her seferinde şaşırtan yapraklar veriyor. Gerek kırmızı da olsun, pembemsi gibi verdiği oluyor. Çiller veriyormuş gibi yapıyor. Kırmızı damar, hani yan taraflarında kırmızı kanlanma yapar gibi yapıyor ve beni gerçekten her seferinde şaşırtmayı başarıyor. Ve gelelim değişmez ilk üçüme. Bu e, ilk üçüm benim kaladyumlara olan sevgimi başlatmış üçlü olabilir. üç numarada Caladium Miss Muffet var. Miss Muffet hemen şurada, kırmızı çilli, yeşil kaladyum. Çoğu kişinin favorilerinde genellikle pembe benekli Strawberry Star olsa da <laughs> benim favorim bundan yana. O kadar çok seviyorum ki bunun bu kırmızı çillerin, hatta aralara bazen yeşil benekler falan atıyor. Muhteşem ya. Büyüdükçe de böyle rengi açılıyor. Şimdi biraz daha koyu. Yaprakları büyüdükçe renkleri açılıyor ama ilk üç numaram kesinlikle bu. iki numarama gelecek olursak Caladium Gingerland diye biliyordum ama çoğu yerde Peppermint olarak geçiyor. Benim daha önceden fotoğraflarda paylaştığımı düşünürsek ikiz yapraklı kaladyumum diyebilirim. Tabii şu anda ikiz yapraktan eser yok ama annesi bende olduğu sürece tekrar geri gelebileceğini düşünüyorum. Hemen o da şurada. Normalde daha kırmızı yapraklara sahip oluyor güneşle beraber ama dediğim gibi şu anda çok güneş olduğu için, daha doğrusu bu cepheye vuran yakabiliyor. O yüzden ben güneş alımlarını azalttım. Bunun kırmızı çilleri oluyor. Kenarları böyle yeşil. Yani bunun gerçekten belki bir numaram bile olabilirdi. <laughs> Özellikle o ikiz yapraktan sonra, ama bir numaram hiç ve hiç değişmiyor. Zaten çoğu zaman e, böyle mutlu olduğum bir şey olduğu zaman evin içinde onunla dolaşıyorum. Bütün herkes büyük ihtimal <laughs> birinciyi tahmin edebiliyordur diye düşünüyorum. Birinci gelecek olursak Caladium Fiesta. Caladium Fiesta Benim en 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 en, en sevdiğim caladium. Yani hepsinden bir saksı varsa ondan üç saksı olabilir. Belki dört saksı. Hep yedekliyorum ne olur ne olmaz diye. Çok ama çok seviyorum. Onun kırmızı damarları, bembeyaz yaprakları hem de böyle kocaman kocaman açıyor. Güneşte azıcık pembeleşiyor. Yani hep böyle göze hitap eden muhteşem ya. Yani ne diyeyim, insanın gözünü doyurur derler ya böyle baktıkça. Oturup böyle karşısında iki üç saat boyunca onu seyredebilirim. Yani çok böyle övüyor gibi oldum ama <laughs> bunda da şundan bahsetmek istiyorum. Fiesta ile White Queen çok fazla karıştırılıyor gene. Aralarındaki farktan bahsedecek olursam Fiesta ilk soğandan çıktığı zaman daha kırmızı damarlara sahip oluyor. Hatta yanlara doğru yayılıyormuş gibi. Buna göre White Queen ise daha böyle az kırmızımsı damarlara sahip. Şimdi bunu hani anlatmaktansa fotoğraflarla göstermek daha iyi. Ben fotoğrafları ekleyeceğim buraya. Gene sizler için. Genellikle bunların arasında hatta makalelerde falan konu edilmiş. Yaprak boyutları fark ediyor. Fiesta'nınkiler daha büyük oluyor diye biliyorum. Ama çok da farkları yok açıkçası. Tek farkları Fiesta'nın damarlarının daha kırmızı olması. Ki bunlar ilk çıktıktan sonra böyle uykuya geçecekleri döneme göre kırmızılıklarını azaltıyorlar. Fiesta belli bir dönemde White Queen gibi gözükebiliyor. Ama White Queen'in kenarlarında biraz daha böyle yeşillikler oluyor. Ona nazaran White Queen de gene uykuya yatacağı dönemde o kırmızılıkları daha da azalabiliyor. İnce kırmızı bir çizgiye dönüşebiliyor. Aralarındaki en büyük fark bu. Genel olarak sizlerle böyle sohbet havasında bir video oluşturmak istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir değişiklik olsun dedim <laughs> aslında. Bir de birkaç işte kaladyumun farklarından da bahsetmek istedim. Çünkü çok fazla karıştırılan kaladyum var. Yaprağının yapısından damarına, rengine, tonlarına kadar çeşit çeşit, yani tahmin edemeyeceğimiz kadar kaladyum var. Ve bunların içinden on tanesini seçmek gerçekten çok zor. O yüzden gerçekten seçemedim. <laughs> Genel olarak bu sefer sizlere bahsetmek istediğim on taneyi zar zor seçebildim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Yani eğlenceli bir video gibi geçmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla, sevgiyle, bol bitkili kalın. Görüşmek üzere.